Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Gazze'deki İsrail katliamlarına vurgu yaptı. Filistin'in topraklarını kaybede kaybede bugünlere geldiğini belirtti. Burada acaba ne kadar Filistinli şehit edildi? Bunun perde arkasını incelediğimizde durum çok farklı yerlere ulaşır dedi. N B C News kanalına verdiği röportajda Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'nın NATO üyeliğini istemediğini söyledi.
Şimdi biz teröristlere karşı
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hamas'ın topraklarını korumaya çalışan bir direniş grubu olduğunu söyledi. İsrail'in işgal politikalarına dikkat çekti. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için A B D'nin New York şehrinde bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D'nin önde gelen televizyon kanallarından N B C News'a bir röportaj verdi.
We are, of course, against terrorism.
Şimdi biz teröristlere karşıyız ve Hamas'ı iyi tanıyan liderlerden biriyim. Hiçbir zaman Hamas'a bir terör örgütü demedim. Şu anda da Hamas'a bir terör örgütü olarak bakmıyorum. Zira Hamas topraklarını koruma gayreti içerisinde olan bir direniş grubudur.
I don't approach harm.
Dolayısıyla böyle bir direniş grubuna ben nasıl olur da terör örgütü diyeceğim? Ta bin dokuz yüz kırk yediden alın da Hamas, daha doğrusu Filistin topraklarını kaybede kaybede bugünlere geldi.
A group of
Erdoğan, yedi Ekim'i tek başına değerlendirmenin yanlış olacağını vurguladı.
October seventh incidents.
Perde arkasını incelediğimizde ne yazık ki yedi Ekim'e bu şartları hazırlayan nedenleri iyi bilmek lazım. Onları iyi anlamak lazım ve burada acaba ne kadar Filistinli şehit edildi, ne kadar Filistinli öldürüldü, bunun da perde arkasını incelediğimizde durum çok farklı yerlere ulaşır.
Killed.
Erdoğan'a Ukrayna'nın NATO üyeliğine ilişkin görüşü de soruldu.
Foremost, doesn't want to see Ukraine.
Amerika her şeyden önce Ukrayna'nın NATO'ya üye olmasını istemiyor. Birçok NATO ülkesi bir defa Ukrayna'nın NATO'ya üye olmasını istemiyor. Bu gerçekleri görerek tabii ki kararımızı vermemiz lazım. Bu gerçeklere baktığımız zaman bu işler heyecanla adımı atılacak konular değil. Bizler de bu konularda kararlarımızı verirken tabii ki diğer tüm NATO üyelerinin duruşunu ele alıyoruz, masaya yatırıyoruz ve kararlarımızı ona göre veriyoruz.
Taking our decisions, we all have decisions to
Erdoğan, Ukrayna'nın üyeliği konusunda karar verdiniz mi sorusunu hayır diyerek yanıtladı.
Hayır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarihi Birleşmiş Milletler hitabı dünya basınında geniş yer buldu. Erdoğan'ın Gazze'de soykırım yapan İsrail'e yönelik sözleri İsrail, Amerikan ve Avrupa medyasında ilk sayfalardan aktarıldı. Netanyahu'yu Hitler'e benzetmesi ön plana taşındı.
Gazze, dünyanın en büyük kadın ve çocuk mezarlığı oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde kurdu bu cümleleri. İsrail'in Gazze'de yaptığı soykırıma yönelik sözleri dünya basınında manşet oldu. İsrailli Haaretz gazetesi, Erdoğan'ın Hitler insanlığın ittifakıyla durduruldu, Netanyahu da durdurulmalı sözlerini başa çekti. Jerusalem gazetesi de haberde Erdoğan Gazze'de ateşkes ve adalet çağrısında bulundu ifadelerini kullandı.
Bize Sorumluluk düşüyor.
Amerikan New York Times, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerine ilk sayfasında yer verdi. Gazetede Erdoğan'ın yirmi dakika boyunca Tel Aviv yönetimini sert biçimde eleştirdiği vurgulandı.
Anahtar rolü
İngiliz haber ajansı Reuters, Cumhurbaşkanı'nın Gazze'yi işaret ederek Birleşmiş Milletler sisteminin ve Batı dünyasının savunduğu değerlerin öldüğü eleştirisini başlığına taşıdı. Alman Die Welt, Erdoğan'ın Netanyahu'yu Hitler'e benzetmesini ön plana taşıdı. İsrail soykırım yapıyor cümlesine dikkat çekti. Fransız haber ajansı A F P, Erdoğan'ın Gazze'de sadece çocuklar değil, Birleşmiş Milletler sistemi de ölüyor ifadesine yer verdi. Konuşması sık sık alkışlarla kesilen uluslararası basının ilgiyle izlediği Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünya medyasına da mesajı vardı.
ey uluslararası basın kuruluşları, İsrail'in canlı yayında katlettiği ofislerini bastığı gazeteciler sizin meslektaşınız değil mi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmanın ardından görüşmelerine devam etti.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kürsüsünden dünyaya mesajlarını verdi, ardından diplomatik temaslarını sürdürdü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler binasında Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'i kabul etti. İkili ilişkilerin ele alındığı görüşmede gündem Gazze'ydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail tarafından sürdürülen çatışmaların bölgeye yayılma riski olduğunu belirtti. İnsani yardımların Gazze'ye engelsiz ulaştırılması için İsrail'e baskı yapılmasının önemli olduğunu söyledi. Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nde Genel Sekreter Guterres'le de bir araya geldi. Yaklaşık yarım saat süren görüşmede Erdoğan, Türkiye'nin Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail aleyhine açılan soykırım davasına müdahil olacağını ifade etti. Gazze'ye insani ve tıbbi yardımların arttırılması için daha fazla çaba harcanması gerektiğini belirtti.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Ukrayna konulu oturum yapıldığı toplantıda Gazze ve Ukrayna konuları Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında tartışmaya neden oldu. İngiltere Dışişleri Bakanı ile Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi arasında da gerginlik yaşandı.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Ukrayna konulu oturum için toplandı. Toplantıda Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında Ukrayna-Gazze atışması yaşandı. A B D Dışişleri Bakanı Blinken, Rusya'nın Ukrayna'da savaş başlatmasının Birleşmiş Milletler şartına da uluslararası barış ilkelerine de aykırı olduğunu belirtti. Bunun ders kitaplarına girecek bir örnek olduğunu öne sürdü.
Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Vasily Nebenzia da Gazze hatırlatması yaparak yanıt verdi. Nebenzia, Gazze'de kırk iki bine yakın can kaybı olduğuna dikkat çekti. Daimi temsilci, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin ateşkes sağlayamadığını, bunun A B D'nin beş kez veto yetkisini kullanmasından kaynaklandığını belirtti.
Страны не могли удержаться от того, чтобы отравить.
Toplantıda Vasily Nebenzia ile İngiltere Dışişleri Bakanı David Lammy arasında da gerginlik yaşandı.
As a Briton, as a Londoner,
Sadece bir Britanyalı, bir Londralı, bir Dışişleri Bakanı olarak konuşmuyorum. Rus temsilci telefonda konuşurken ona diyorum ki, ben burada ataları Afrika'dan silah zoruyla zincire vurularak köleleştirilen, ataları buna karşı büyük isyanda ayaklanan ve savaşan bir siyahi olarak duruyorum. Emperyalizm. Onu gördüğümde tanırım ve ne olduğunu söyleyeceğim.
Rus Büyükelçiyi konuşma sırasında telefonla konuşmakla eleştiren Lammy'ye, Nebenzia emperyalizm hakkındaki sözleri üzerinden yüklendi.
Я рекомендую прочитать нашу поправку к пакту будущего.
Bize emperyalizm hakkında akıl veren İngiltere Dışişleri Bakanı'nın çirkin retoriği. Bunu kimden duyuyoruz? Gelecek Paktı'nı okumasını tavsiye ederim. Okumakla başlasın ve sonra neyi kabul etmediğini açıklasın.
Nebenzia, Batı desteğine rağmen Ukrayna ordusunun çöküşün eşiğinde olduğunu da vurguladı.
İsrail, Lübnan'ın güneyine geniş çaplı saldırı başlattı. Son saldırılarda elli bir kişi hayatını kaybetti, iki yüz yirmi üç yaralı var. Tel Aviv, Lübnan'ı işgale hazırlandığının da sinyalini verdi. İsrail güçlerinin saldırılarına Hizbullah'tan karşılık geldi. Aralarında Mossad merkezinin de olduğu çok sayıda noktanın roketlerle hedef alındığı duyuruldu.
İsrail, Lübnan'a saldırılarının kapsamını genişletiyor. Çok sayıda noktayı hedef aldı. Lübnan'ın güneyini ve Beka Vadisi'ni havadan vurdu. Saldırılarda çok sayıda kişi öldü ve yaralandı. İsrail medyasının haberine göre Lübnan'ı işgalin de sinyali verildi. İsrail güçleri çatışmalarda yeni bir aşamaya girildiğini savundu. Lübnan'a olası bir kara saldırısına güçlü bir şekilde hazır olunması gerektiği belirtildi. İsrail, kuzeydeki çatışmalarda görevlendirilmek üzere iki yedek tugayı da göreve çağırdı. Hizbullah, İsrail'in saldırılarına karşılık veriyor. Yapılan açıklamada İsrail'in kuzeyine çok sayıda roket atıldığı ifade edildi. Mossad merkezinin de hedef alındığı bilgisi verildi. İsrail'in saldırgan tavrı Gazze'lilerin ardından Lübnan halkını göç yoluna düşürdü. Uluslararası Göç Örgütü son dönemde en az doksan bin beş yüz otuz Lübnanlı'nın yerinden edildiğini açıkladı. kırk bin kişinin de iki yüz seksen üç sığınakta barınmak zorunda kaldığına dikkati çekti.
İsrail Gazze'de Filistinli bir anne ile dört çocuğunu katletti sevgili seyirciler ve yedi Ekim'den bu yana Gazze'de katledilen Filistinlilerin sayısı kırk bir bin dört yüz doksan beşe yükseldi. İşgal, işgal altındaki Batı Şeria'da da İsrail zulmü devam ediyor.
Yine sivilleri hedef aldı, bir kez daha çocukları katletti. Soykırımcı İsrail ordusu Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentinde sivillerin yaşadığı bir evi vurdu. Bombardımanda Filistinli anne ile dört çocuğu yaşamını yitirdi. Soykırımcı İsrail ordusu Nuseyrat mülteci kampına da saldırdı. Sivillerin yaşadığı eve düzenlenen saldırıda on bir kişi öldü. Katliamcı İsrail ordusu Beyt Lahiya'da sivilleri hedef aldı. İki kişi hayatını kaybetti, çok sayıda Filistinli yaralandı. İsrail savaş uçaklarının Gazze'nin kuzeyindeki Et-Tevan bölgesine düzenlediği saldırıda bir sivil savunma görevlisi hayatını kaybetti. Gazze'de yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana hayatını kaybeden sivil savunma görevlilerinin sayısı seksen beşe yükseldi. İsrail güçleri Gazze'ye içinde seksen sekiz cenazenin bulunduğu bir konteyner gönderdi. Gazze'deki yetkililer İsrail'in konteynerdeki cenazelerin kimlikleri, yaşları, cinsiyetleri ve nerede öldükleriyle ilgili bilgi vermediğini belirtti. Uluslararası Kızılhaç Örgütü'nden uluslararası protokollere uygun şekilde cenazelerin teslim işlemlerinin tamamlanması istendi. Batı Şeria'da da soykırımcı İsrail'in zulmü sürüyor. İsrail güçleri Ramallah, Nablus, Tubas, Cenin ve El Halil kentlerine yine baskınlar düzenledi. Baskınlara tepki gösteren Filistinlilere İsrail güçleri ateşle karşılık verdi. Bir Filistinli katledildi, üç kişi yaralandı. yirmi beşin üzerinde Filistinli gözaltına alındı.